Selamünaleyküm. Ee, Pumpkin silah nasıl alınır onu göstereceğim. Şöyle Legendary. Bu silah. Bunu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Bunun için kaç level olmanız lazım? bin elli level olmanız lazım. Evet. Hayır, bin elli level bunları kesmeniz lazım. bin yüz levelde bunu keseceksiniz. O yüzden bin yüz level olmanız lazım. Arkadaşlar bunları kesiyoruz. Hızlıca kesim ben. Evet, gördüğünüz üzere flame orb düştü. Şöyle envanterde göstereyim size. İtemlerde flame orb. Flame orb arkadaşlar, geliyorsunuz buraya. Buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Giant Pumpkin spamlanıyor burada. bin yüz level olmadan da çağırabilirsiniz. Ama görevi alamazsınız. Haberiniz olsun. O yüzden bin yüz level olup saldırmak daha güzel. Arkadaşlar buradan Nuggetman düştü bize. Daha demin düştü zaten, bildirime geldi Nuggetman. Arkadaşlar Nuggetman'ı düşürünce boss'u kesip buraya geliyorsunuz. Bak, konuşuyorsunuz. Nuggetman ve üç buçuk milyon dolara Pumpkin silahını size veriyor. Şöyle silahı da göstereyim. Bu da güzel, efsane zaten. Bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.